Gelin yine biraz göğsümüzü kabartalım efendim. Türkiye'nin en büyük projelerinden biri olan Milli Muharip Uçağımız Kaan bugün ilk kez gökyüzüyle buluştu. Mürtet Havalimanı'ndan havalandı Kaan ve ilk test uçuşunu da başarıyla tamamlaması tabi sevinçle karşılandı, göğsümüz kabardı.
Türkiye'nin milli muharip uçağı Kaan gökyüzüyle ilk kez buluştu. Savunma sanayinde bir dönüm noktası olarak gösterilen milli muharip uçağı Kaan için büyük gün geldi. Hangardan çıkan Kaan ilk test uçuşunu gerçekleştirdi.
Kaan'ımız o da karşımızda. Her ikisini karşımda görünce Yahya Kemal'in şu mısraları aklıma geldi. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın. Galibet. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Ülkemize hayırlı olsun. Milletimize hayırlı olsun diyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerle duyurduğu milli muharip uçağının ilk uçuşunu test pilotu Barbaros Demirbaş gerçekleştirdi. Mürtet Havalimanı'ndan havalanan Kaan, Türkiye'nin 100. yıl projelerindeki en önemli adım olarak gösteriliyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Kaan, düşük görünürlük ve her şartta üstün muharebe yeteneğiyle hava kuvvetlerine çağ atlatacak. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'ün Kaan Gök Vatanı ile buluştu notuyla yaptığı paylaşım büyük ilgi gördü. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar da sosyal medyadan yaptığı paylaşımda Kaan'ın ilk uçuş görüntülerini köklerden göklere notuyla paylaştı.